Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Topraklar savaşla kazanılır, barışla ayakta tutulur. Dünya tarihinin başından itibaren bütün savaşlar toprakları kazanmak için yapılır. Ama orada uzun bir süre kalmak istiyorsanız muhakkak toplumun refahını, mutluluğunu, saadetini sağlamanız gerekir ki orada sağlam bir zemin olsun. Eğer ki o topraklar üzerinde bulunan kimseler aidiyet duygusunu kazanmamışsa, millet düşüncesine kapılmamışsa, bunu kavramamışsa o toplumlar ayakta durma şansına sahip değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu duyguyu, düşünceyi taşıdığından dolayı Medine'ye gelip de orada yerleşik hayata geçtiği zaman, orada ikamet etmeye başladığı zaman oradaki bulunan farklı toplumları bir arada tutabilmek ve birbirleri arasındaki ilişkileri bir düzene, tertibe sokabilmek için bir anlaşma metni ortaya çıkarmıştır. Bu anlaşma metnine biz Medine Sözleşmesi diyoruz, Medine Vesikası diyoruz, Medine Anlaşması diyoruz. Ve bu anlaşma ile orada bulunan üç topluluk, yani Müslümanlar, müşrikler ve Yahudiler arasında bir antlaşma yapılmıştır. Bu antlaşmayla oradaki düzenin nasıl sağlanacağı ortaya konulmuş ve bu antlaşmayla insan haklarının nasıl korunacağını, din hürriyetinin nasıl ortaya konulacağının açık delilleri ortaya konulmuştur. Baktığımız zaman bu sözleşme neyi içeriyor? Bu sözleşmenin içeriğinde maddeler halinde saymaya çalışacağız. Çok ayrıntıya girmeden asıl meselenin özetini ortaya koymaya çalışacağız. Anlaşma taraflarından biri olan Müslümanlar, Ensar ve Muhacir olmak üzere iki ayrı topluluktan oluşan tek bir ümmettir diyor. Yani İslam hangi kabileden olursa olsun, nereden gelirse gelsin, Müslüman olan herkesi kardeş görür ve tek bir ümmet olarak görür. Anlaşmada da her iki grubun tek bir topluluk olduğu ve Müslüman ümmeti olarak değerlendirileceğini ortaya koyuyor. Bozgunculuk veya tecavüz olmayacak, haksızlık yapılmayacak. Eğer ki böyle bir şeye yeltenen kişinin kendi evladı dahi olsa, herkes ona karşı adaletin sağlanmasının için gereğini yerine getirecek.
Yani onun evladı, bunun çocuğu, bunun yeğeni diye bir kavram söz konusu olmayacak. Nitekim Mekke'nin fethinde de Allah Resulü kendi kızı Fatıma üzerinden bunun örneğini ortaya koymuştur. Kimin evladı olursa olsun eğer yanlış yapılmışsa onun cezası gerektiği şekilde uygulanır. Uygulanmadığı takdirde geçmişteki halak olan ümmetlerin pozisyonuna düşülür diye de Allah Resulü tarihe not düşmüştür. Dünyada bir kulun başına bir musibet gelmişse veya bir toplumun başına bir musibet gelmişse muhakkak orada adaletsizlik söz konusudur diye de altını çiziyor Allah Resulü. Biz de tarihe baktığımız zaman net bir şekilde bunları görüyoruz. Nerede adaletsizlik varsa orada ne olmuştur? Toplum çökmüştür. Bugün olduğu gibi. Cinayet işlenmeyecek. Maddelerden biri bu. Eğer cinayet işlendiği takdirde muhacir ve Medine'deki ensar ve diğerleri bunu ortaklaşa ne yapacaklar? Bedelini ödeyecekler. Yani kısasa kısas zaten söz konusu. Eğer ki bir kişiyi öldürürseniz haksız yere kısasa kısas hakkı var. Aynısıyla uygulama olur. Veya kan parası istenirse bu durumda da bu bedel ortaklaşa ödenecek. Burada istisnai durum nedir? Nefsi müdafaa bunun dışındadır. Yani karşı taraftan bir müdahale gelmişse, kişi kendini savunmak için karşı tarafa taarruzda bulunmuşsa bu bugün de geçerlidir. Kıyamete kadar da geçerli olacak. Çünkü adalet bunu gerektirir. İnsan malını, ırzını, namusunu, canını, dinini korumak durumundadır. Bu her insanın hakkıdır. Hangi dine mensup olursa olsun, hangi renge mensup olursa olsun, hangi bölgede yaşıyor olursa olsun bu adaletin gereği, insanlığın gereğidir. Müminler borçlu olanları kurtarmak için, yani borç altına girip de ondan dolayı rehin kalma durumu olduğu takdirde müminler kendi arasında bunu ortaklaşa toplayıp bu bedelin ödenmesi hususunda da anlaşma var. Medine içinde ve dışında güvenlik sağlanacak, emniyet alınacak, oranın emniyeti Müslümanlardan sorulacak ama istisnai durum nedir? Eğer ki suç işleyenler varsa bunlar hariç. Suç işleyenlerin korunması gibi bir şey söz konusu değil. Dedik ki üç ümmet var orada. Müslümanlar, müşrikler ve Yahudiler. Yahudilerin hüküm altına alınması ise şu şekilde. Din hürriyetine sahip olacaklar. Yani onların dini hususunda, yaşantılarıyla ilgili hiçbir müdahale olmayacak. Zaten Allah kaideyi koymuş. La ikrahe fid din diyor. Dinde zorlama yok. Kimse kimseyi başka bir dine uyması için zorlama hakkına sahip değildir İslam'a göre.
Kişi kendi özgür iradesiyle karar verir ve dini seçerse, İslam'ı seçerse ondan sonra zorlama vardır. Yani kişi ben inandım diyorsa artık o dinin kaideleri, kuralları hususunda zorlanma hakkına sahiptir. Ama o dinin içerisine girmemişse öyle bir zorlama hakkı yoktur. Nitekim bu sözleşmede de Allah Resulü onların din hürriyeti vardır diyor. Müslümanlara tabi olan Yahudiler bir haksızlıklara uğradığında muhakkak yardım görecekler. Kimden? Müslümanlardan ve müşriklerden. Yani Medine halkını oluşturan herkes birbirine bu hususta yardımcı olacak. Bir harp çıkarsa da yine birbirlerine yardımcı olacaklar. Savaşa katılan Yahudiler herhangi bir savaşa katılmışsalar kendilerine ait masrafları kendileri karşılayacaklar. Müşriklerden hiç kimseyi de himaye etmeyecekler. Neredeki müşrikler? Medine'nin dışındakiler. Yani özellikle Mekke hususu, Mekke'den gelenler ve diğer taraftan gelenlerin hiçbirisinin himaye altına alınmaması, himaye altına alma durumu olursa da kim himaye altına almışsa o bu anlaşmanın dışında sayılacak ve himaye edilmekten geri kalacak. Savaş durumu olduğu zaman da bunun hükümlerinde Allah Resulü ortaya koymuş, Medine içinde harp yapmak yasaktır demiş. Yani savaş Medine'nin dışında yapılacak. Karar alınmış şekli bu. Çünkü baktığımız zaman Yahudiler Medine'nin dış mahallelerinde ve kalelerde duruyorlar. Yani Medine'nin arka tarafı korunaklı. Medine'nin çevresi dağlarla çevrili. Sadece bir tarafı açık, orayı da dışarıda koruma taraftarı Allah Resulü. Uhud Savaşı öncesinde de zaten bu durum söz konusuydu. Ama oradaki istişarelerden farklı sonuç çıktığı için farklı bir durum ortaya çıkmıştır. Gelelim diğer maddelere. Dışarıdan bir saldırı olursa taraflar kendi bölgelerinden sorumlu olacak. Bir tarafın yaptığı sulhe, anlaşmaya, barış anlaşmasına diğer taraflar da uymak zorunda olacaklar. Yahudiler masrafları kendilerine ait olacak. Müslümanlar masrafları da kendilerine ait olacak. Taraftarlar daima birbirlerine iyi davranacak, birbirleri hakkında kötü bir söz söylemeyecekler, birbirleri hakkında fitne ve fesat çıkarmayacaklar. Adalet hususuna geldiğimiz zaman aralarında anlaşmazlık çıkarsa peygamberin verdiği karara tabi olacaklar.
Yahudiler kendi içlerinde kendi kitaplarına göre hükmolunacaklar, kendi aralarında hüküm olacak. Eğer Allah Resulüne bir hususta başvurursalar, o hususta Allah Resulü onlara adaletli davranma hususunda söz veriyor. Böyle bir durum da söz konusu. Ama kendi içlerinde kendi kitaplarına, inançlarına göre adalet sağlanacak. Ama toplumu ilgilendiren bir hususta adalet durumu söz konusu olduğunda Allah Resulü'nün verdiği karara ne yapacaklar? Uyacaklar. Peygamberin izni dışında Yahudiler askeri bir sefere çıkamayacaklar. Allah Resulü izin ve müsaade verirse ancak böyle bir şeye çıkabilirler diye anlaşmanın maddeleri ortaya konuluyor. Bu anlaşma hicretin birinci yılında yapılıyor ve maksat ne? Birliği, bütünlüğü, beraberliği sağlamak. Ama karşımızda kim var? Yahudi bir topluluk var. Yahudi hiçbir zaman lanetli bir kavim olmasının göstergesinden geri durmamıştır. Lanetli olduğunu ve nasıl lanetlendiğini ortaya koyarcasına her zaman fitnenin bir başı olmuştur. Fitneye sebebiyet vermiştir. Yine fitneye sebebiyet vermek için çalışmaya başlamıştır. Sebep ne? İlk seferinde Peygamber Efendimiz Medine geldiğinde ses çıkarmadılar. Çünkü düşündüler ki biz onu kendi tarafımıza çekebilirsek, istediğimiz gibi kullanabilirsek güç kazanırız ve sadece Medine değil, bütün Arap Yarımadası'nda kontrolü sağlarız düşüncesindeydiler. Ama baktılar ki Allah Resulü onlara uyma durumu söz konusu değil. Onun uyduğu bir kitabı var, onun uyduğu, peygamberin uyduğu ilahı var, Allah var. Bize uymayacak diye anlayınca bu sefer ne yapmaya başladılar? Fitne çıkarmaya başladılar. Öyle fitnede ileri gittiler ki kendilerinden olan insanlar Müslüman olduğu zaman daha önce onları ne kadar övüyor olursa olsunlar onlar hakkında ileri geri konuşup mesnetsiz iddialarda bulunacak kadar da alçaldılar. Bunlara örnek olarak Yahudi alimi olan, Tevrat'a vakıf olan ve toplum içerisinde, Yahudi toplumu içerisinde değer verilen Abdullah bin Selam radıyallahu anh'ın Müslüman olması sonrasında yaşanan olaylar buna bariz bir örnektir. Abdullah bin Selam peygamberliğin özelliklerini bildiği için Allah Resulü'nde bunu görünce hiç şüphe etmeden Allah Resulüne iman etti ve ya Resulallah dedi. Çağır kavmimi benim hakkımda sor. Bakalım ne diyecekler. Yahudiler çağrıldı, önde gelenleri sordular, dediler ki Abdullah bin Selam'ı nasıl bilirsiniz?
O çok iyi bir kişidir. Babası da alim bir insandı, kendisi de bir alimdir. Tevrat'a vakıftır, bizim büyüğümüzdür, saygı gösterdiğimiz bir kimsedir diye metiyeler dizmeye başladılar. Peki o Müslüman oldu desem hakkında ne dersiniz deyince Allah Resulü bu sefer de hakkında zaten o satılmış bir adamdı, şöyleydi, böyleydi diyerek anında ağız değiştirdiler. Bu da Yahudilerin ahlak anlayışının açık bir göstergesidir. Şimdi zaman zaman kendi dinini yaşayan ve zararı dokunmayan Yahudilerle ilişki kurulabilir ifadeleri ortaya çıkıyor. Bazıları böyle söylemler içerisine giriyor. Allah Celle Celaluhu şu Yahudiler bu Yahudiler diye ayırmamış Kur'an'da. Lanetli bir kavim demiş. Evet, biz komşuluk yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ticaret yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ama asla bize karşı olup olmamasına bakılmaksızın hiçbir Yahudiyle veya hiçbir kafirle biz dostluk kuramayız. Velev ki bize çok yakın olsalar bile. Çünkü sonuç olarak tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. Değişmez. Yani bir kimsenin değişmesini beklemek abesle iştigaldir, Allah belirtmiş. Allah belirtmiş. Bu toplum lanetli bir toplumdur. Fitneye açıktır diye belirtmiş. Biz bunlarla alakalı bir dostluk bekleyemeyiz. Beklesek de sonucu aynı olur. İşte bunun altını çizdikten sonra Abdullah bin Selam örneğinde olduğu gibi görüyoruz ve bunlar kalmıyorlar. Bu sefer Allah Resulü'nün yaptığı tebliği engellemek için Medine içerisindeki Evs ve Hazreç kabilelerin birlikteliğini dağıtmak ve kendi menfaatlerini, çıkarlarını elde etmek için birçok fitneye ve fesada sebep açacak yollar arıyorlar. Kullandıkları kim? Görünüşte Müslüman olan ama kalplerinde kafir olan kimseler Medine'de ortaya çıkıyorlar. Çünkü daha önce kontrol müşriklerdeydi Mekke'de, münafıklığın bir manası yoktu. Ama Medine'de kontrol Müslümanlarda, haliyle oradan menfaatlenmek isteyenler Müslüman gözükmek zorunda. Bugün bizim işimizde olanlar gibi. Adı Ahmet, Mehmet, Hasan ama anlayışı, yapısı kafir. İşte bunlar en tehlikeli zümredir. Çünkü içeride olan kimselerdir. Bunlar Allah Resulü'nün arkasında namaz kılan, Kur'an okuyor gibi gözüken, zekat veriyor gibi gözüken ama en ufak fırsatı kaçırmayıp fitne çıkartan topluluktur. Ve bunlar Yahudilerle iş tuttular. Zaten Allah Celle Celaluhu ayeti celilede şöyle belirtiyor. Onlar sizle karşılaştığı zaman biz de Müslümanız elhamdülillah derler diyor. Ne zaman ki şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman biz onları kandırdık derler diyor.
Şeytanlar kim? Yahudiler. Allah Celle Celaluhu onları şeytan olarak değerlendiriyor. Müfessirler bu ayeti celiledeki şeytanı Yahudiler olarak tefsir ediyorlar. Sonuç olarak şeytanın kendisi de olsa Yahudileri de yöneten şeytan, münafığı da yöneten şeytan. Fark eden bir şey yok. Sonuç olarak şeytan vardır, şeytanın askeri olanlar vardır. Kim onlarla iş tutarsa aynı hükmün içerisine girer. Münafıklar her türlü hileyi, desiseyi çevirirken aklı da Yahudilerden alıyorlar. Çünkü Yahudiler bu konuda deneyimli. Hayatları, ömürleri ta Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasından beri değişmemiş. Yahudi dediğimiz kim? Yakup Aleyhisselam'ın evlatlarından gelen, en büyük oğlu Yehuda'nın ismi üzerinden gelen bir topluluktur. Beni İsrail dediğimiz Yakup Aleyhisselam'ın lakabı üzerinden onun oğulları olduğu ortaya koyan bir husustur. Diyebilirsiniz ki bir peygamber evladı nasıl böyle olabilir? Birçok peygamberin evladı ne olmuştur? Helak olmuştur. Bir kimsenin kurtuluşu annesine, babasına veya bulunduğu topluma bağlı değildir. Yaşantısına, imanına ve amellerine bağlıdır. Bunlar yoksa kimin evladı olursanız olun kurtaramazsınız. Nitekim Allah Resulü kızı Fatıma'ya öyle diyor. Ey kızım Fatıma, ahirette benim sana faydam olmaz. Varsa imanın, amelin varsa ancak onlar sana fayda sağlar. Sakın babam peygamber diye ona güvenme. Bizim de bugün güvenebileceğimiz kimse yok. Sadece imanımız ve amelimiz var. Varsa bir şeyler kurtarırız. Yoksa bizi dedemizin ne kadar iyi olduğu, babamızın ne kadar iyi kimse olduğu kurtarmaz diye de yeri gelmişken altını çizelim. Yahudiler sadece münafıklarla iş tutmakta kalmıyor. Bu sefer ne yapıyorlar? Evs ve Hazreç'in içerisinde de fitne çıkarmak için ellerinden gelen gayreti gösteriyor. Bu gayrete de örnek olarak baktığımız zaman şöyle bir olay ortaya çıkıyor. Şas bin Kays adında Yahudi bakıyor ki Evs ve Hazreç'in gençleri daha dün birbirlerine kılıç çeken, birbirlerini öldüren o gençler, o toplumun bireyleri oturmuşlar Medine'de bir köşede birbirleriyle muhabbet ediyorlar, şakalaşıyorlar, birbirlerine güzel davranıyorlar. Bu onların durumu o Yahudi rahatsız ediyor. Diyor ki ben bunların arasını açmam lazım. Ve bir Yahudi genci onların arasına gönderiyor ve tembih ediyor. Diyor ki onların arasına gittiğin zaman Boğaz Harbi'nden bahset. İşte bir tarafın kahramanlığından bahset, bir tarafın kahramanlığından bahset. Böylece onların nefislerini kabart.
Ve nitekim geliyor Boğaz Harbi'nden bahsederken o harp esnasındaki kahramanlıklardan bahsedince haliyle ırk ortaya çıkıyor, kabilecilik ortaya çıkıyor, onun belirtileri ortaya çıkıyor ve gençler birbirlerini kavimleri üzerinden övmeye kalkıyorlar ve bu sefer iş kavgaya dönüşüyor ve kılıçlar çekiliyor. Allah Resulü yetişmese iki taraftarın gençleri birbirlerini kesecekler. Allah Resulü yetişiyor ve diyor ki ben geldim ve sizi ateş çukurunun kenarından aldım. Sizler kardeş olduğunuzu ortaya koyduk. Allah Celle Celaluhu böyle emretti. Siz nasıl olur da birbirinize düşersiniz diyerek onlara nasihat etti. Gençler düştükleri hatayı farkına vardılar. Hem üzüldüler hem ağladılar, birbirlerine sarılıp helallik aldılar ve bu fitne bu şekilde önlenmiş oldu. Ama bu fitne ilk değil, sonda olacak değil. O günden bugüne hiçbir şey değişmedi. Yahudi kafası aynı Yahudi kafası, münafık kafası aynı münafık kafası. Bütün dertleri, amaçları nedir? İslam'ın özünü yok etmek. Dünya üzerinde bugün zulüm görenlerin tamamına yakını Müslümanlar. Niye? Çünkü hak bellidir, batıl da bellidir. Hak olduğu sürece batıl rahat edemez. Çünkü hakkın ışığı batılın karanlığını aydınlatır da onun için. Onlar ister ki her şey karanlıkta kalsın ve biz karanlıkta işimizi görelim isterler. Onun için de onlar aydınlatacak ışıkları yok etmek isterler. Onun içindir ki bugün İslam dünyasındaki fitnenin ve fesadın arkasında en başta Yahudiler, sonra Hristiyanlar ve sonra diğer topluluklar gelir. Çünkü kendi batılını hak gösterebilmek için hak olanı yok etmek zorundadırlar. Onlar mücadelesini veriyor. Uyumuyorlar ama biz uyuyoruz. Eğer ki uyanmaz, hatamızı fark etmez ve Müslüman olmanın, kardeş olmanın, ümmet olmanın gereklerini ortaya koymazsak o zaman yarın huzur mahşerde hesap vermek zorunda kalırız diye de hatırlatmış olalım. Bir anlaşmadan bahsettik. Bu anlaşmada Yahudiler ve münafıklar delmek için her çabayı sarf etse de Müslümanlar buna sadık kalmak için elinden gelen gayreti göstermişti. Bir seferinde Allah hakkında ileri geri konuşan Yahudi'ye karşılık Hazreti Ebubekir çok sinirlenmiş ama dua et ki bir anlaşmamız var, anlaşmayı bozanlar biz olmayacağız diyerek geri çekilmiş. O Yahudi gelip Allah Resulüne Ebu Bekir bana hakaret etti, Diyerek kendi söylediklerini gizleyince Allah Celle Celaluhu ayeti celile indirip onların yaptığı hileyi ortaya koyarak ne kadar hilekar bir toplum olduklarını da net bir şekilde ortaya koymuştur. Kur'an-ı Kerim'in tamamına baktığınız zaman Yahudiler kadar başka bir toplumdan Allah Celle Celaluhu bahsetmez. Ve bugün dünyanın bütün fitnesinin arkasında, dünyanın bütün fesadının arkasında bunlar vardır. Kim bunları dost olarak görürse, bunlarla iş tutarsa, ticari ilişkilerin dışında başka ilişkilerin içerisine girerse, bilsin ki kim onları seviyorsa, kim onlarla beraber oluyorsa, onlarla beraber yarın huzur mahşerde haşrolunacaktır. Kim onları dost ediniyorsa onlar da onlardandır ayeti celilesinin hükmü. Allah Resulü'nün belirttiği ifade yarın karşılık bulacaktır. Rabbim bizleri Müslümanı kardeş edinen kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Kardeşlik hukukuna sahip çıkabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizleri Yahudileri, Hristiyanları, kafirleri dost edinmekten uzak eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.